Bu anlamda geniş bir yelpazede hizmet veriyorsunuz hocam. Peki çocuk onkolojisi alanında görev yapan personel, uzman sayısı hakkında da bilgi alabilir miyiz?
Şu anda iki tane doçent pediatrik hematoloğumuz, iki pediatrik onkoloğumuz hizmet görüyor. Bu kadar. Ve bunun dışında bu söylediğimiz destek hizmetleri, radyoloji, tanısal hizmetler, ondan sonra pozisyonel PET dediğimiz pozisyonel pozitron emisyon tomografi, PET cihazı, lineer akseleratörü de sayarsanız 100-200'ün üstünde bir personel sadece bu alanda hizmet ediyor. Tabii bu sadece onkoloji hastalarına hizmet eden departmanlar değil, radyoloji departmanı aynı zamanda hastanenin diğer alanlarına da hizmet ediyor ama onkoloji hastaları öncelikli hastalarımız olduğu için bunlar sırasız ve öncelikle onlara hizmet ediyorlar.
Evet, evet. Öncelik onlarda oluyor. Ben de bunu sormak istiyorum zaten konu buraya gelmişken hocam. Hastaların, çocuk hastaların özellikle bu hizmetlere erişimi nasıl oluyor? SGK kapsamında bütün bu hizmetlerden yararlanabiliyor mu hastalar?
Evet, herhangi bir ek ilave ücret ödemeden bütün hizmetleri bilabedel alabiliyorlar. Devletimiz ödüyor bunların bedellerini.
Peki bu anlamda kanser hastaları özellikle dediniz, tanıda da bir sıra bekleme durumu olmuyor. Tedavide de İstanbul dışından da herhalde hasta geliyordur. Bu anlamda hasta sayısı açısından yeterli oluyor mu hastane? Çünkü biz biliyoruz ki Türkiye'de az sayıda onkoloji alanında hizmet veren hastane var.
Evet, çok aşırı bir talep olduğu için tabii ki yetersiz kaldığımız alanlar oluyor. Özellikle fiziksel alan olarak. Yani çok aşırı talep olunca sizin kapasiteniz belli. Fazla hastaya cevap veremediğimiz durumlarda bazen oluyor. Şimdi ilgili onkoloji bölümündeki arkadaşlarla da görüşürsek oradaki şartları da görürsünüz. Yani mümkün olduğunca üst kalitede hizmet üretmeye çalışıyorsunuz ama çok aşırı talep var ve bu tür merkezlerin sayılarının da çoğaltılması gerekiyor.
Kaç tane bu alanda hizmet veren hastane var hocam Türkiye'de, kamuda?
Yani kamuda ne kadar hastane olduğunu bilemiyorum ama bizim İstanbul'da Çok fazla sayıda değil.
Dolayısıyla İstanbul'dan çok hasta alıyorsunuz.
Yani evet, İstanbul, Anadolu'dan alıyoruz.
Anadolu'dan da geliyor değil mi?
Ama İstanbul'da sadece çocuklara yönelik hizmet veren bir veya iki hastane var. Ama çocuk yandalların, bütün yandalların olduğu köklü bir hastane inşallah önümüzdeki yıllarda bu kampüste kurulacak.
Hı hı. Bu projeden de biraz bize bahsedebilirsiniz hocam. Şişli Etfal Hastanesi biz biliyoruz ki taşınacak birkaç sene içinde ama buradaki hizmet binasının da çocuk hastanesi olarak devam edeceğini söylediniz.
Evet.
Bu konuda da sizden biraz bilgi rica ediyoruz.
Yani bu hastane, evet, Sağlık Bakanlığımız bu kampüsün vakıf arazisidir. Hamidiye Vakfı'nın, Sultan Abdülhamit'in kendi cebinden ödediği, yani hazineden değil de kendi parasıyla aldığı bir arazidir. Tapusu da kendisine aittir. Yani Sultan Abdülhamit'in kendi kaynağını kendi sağlayarak ödediği bir alandır.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu alanı da Sağlık Bakanlığımız orijinal haline döndürmek istiyor. Yani burayı çocuk hastanesi, Türkiye'nin en kapsamlı, bütün söylediğimiz gibi bütün çocuk yan dallarının, işte kanser bölümlerin dahil, onkoloji, bunun yanında kardiyolojisi, işte kalp cerrahisi, yani çocuğa ait ne varsa hepsinin olduğu bir referans merkezi haline getirmeyi planlıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ve daha fazla sayıda çocuk tedavi alabilecek.
Evet, daha fazla çocuğu daha ideal şartlarda, fiziki altyapısı mükemmel olan daha iyi şartlarda tedavi etmek istiyor.
Hı hı.
Bu konuda yatırım planları yapıldı, projeleri yapıldı. Bu alana büyük kapsamlı bir çocuk hastanesi ve kadın hastanesi yapılacak.
Hı hı.
Bu alanda, bu şu anda hizmet verdiğimiz hastane de Seyrantepe'de inşaatı devam etmekte olan hastane binasına taşınacak. Yani onun süresi konusunda tabii inşaat ne zaman biterse ama öngörülen süre 2-3 yıl sonra
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hocam bu anlamda yeni projelerle hizmet verilecek alan sayısı, yatak sayısı artacak. Bir de size şunu sormak istiyorum. İstanbul'dan ve İstanbul dışından kanser tedavisi için, çocuklarının kanser tedavisi için aileler İstanbul'a geliyor, hastaneye geliyor. Bu anlamda ailelerin sosyal olarak yaşadığı sıkıntılar neler ve size yardımcı olan bu alanda dernek ve vakıflar var mı?
var. Evet, şöyle hem ulaşım sorunları oluyor biliyorsunuz İstanbul'da, barınma sorunları.
Hı hı.
Bu konuda Sağlık Bakanlığı'nda kampüs hastanelerde bu sorunları çözmeyi planlıyor. Biz öneri olarak götürdük. Kampüs hastaneleri içine bu hastaların ve hasta yakınlarının kalabileceği hasta otelleri yapılması fikrini Değişik toplantılarda dile getirdik. Umarım bu konuda da bir adım atılır. Tabii bu insanlar taşradan geliyorlar ve tedavileri sırasında barınma ihtiyaçları oluyor.
Ne kadar kalmaları gerekiyor minimum hocam?
Çoğunluk <clears throat> bazen haftalarca burada kalmaları gerekiyor.
Kanser türüne göre değişmekle birlikte. Evet.
Bir yakın, çoğunlukla İstanbul içindeki yakınlarının evlerinde ikamet ediyorlar.
Hı hı.
Hem kaldıkları ev halkı için büyük sıkıntı, hem kendileri için bir sıkıntı.
Hı hı.
Bunları çözmek için hastane kampüsleri içinde hastane otelleri işte, hasta otelleri.
Hı hı.
Belki bu konuda yardımcı olur. Tabii sosyal amaçlı birçok vakıf var.
Hı hı. Çocuk onkolojisi alanında size yardımcı olanları hangileri?
Evet, var. Bize şu anda yardımcı olan direkt vakıflar da var. Onları arkadaşlara sorabilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Gönüllülük esasına dayanıyor. Tabii bize zaman zaman o tedavi gören yavrularımıza hediyeler alıyorlar işte.
Hı hı. Hı hı.
Onları mutlu etmek için değişik aktivitelerde bulunuyorlar. Tiyatro gösterileri düzenliyorlar. İşte değişik sanatçıları hastanemize davet ederek o çocukların daha mutlu hissetmelerini sağlıyorlar.
Hı hı. Organizasyonlar.
Sağ olsunlar. Bu konuda var, bize destek olan pek çok vakıf, dernek var.
Hı hı. Biz de biraz sonra zaten çocuk onkolojisi bölümüne gireceğiz. Orada konu uzmanıyla röportajımıza devam edeceğiz. Biz size verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Burası Şişli Etfal Eğitim ve Araştırma Hastanesi Çocuk Hematoloji ve Onkoloji Ayaktan Tedavi Ünitesi. Şu anda bulunduğumuz mekan ilaç hazırlama odamız. Biz onkoloji hastalarımıza, kemoterapi alan hastalarımıza ilaçlarımızı bu odada hazırlıyoruz ve biyolojik kabin dediğimiz bir kabin. Bu antineoplastik ilaçların kesinlikle hazırlayan kişiye olsun, diğer sağlıklı kişilere olsun temas etmemesi zorunlu buradaki amaç. O yüzden önlüğümüzü, eldivenimizi, maskemizi, kendimizi bu şekilde hazırlıyoruz. Daha sonra doktor tarafından order edilen ilaçları biz burada hazırlıyoruz. Her ilacın hazırlama süresi çok farklıdır ve farklı şekilleri vardır. O yüzden her ilacın hazırlama şekli farklı, bekleme süreci bazı ilaçların sulandırılıp bir 5 dakika falan beklemesi gerekiyor. Sulandırıp o şekilde bekletiyoruz. Kesinlikle dışarıya damlamaması gerekiyor bu ilaçların. Kemoterapi ilaçları hazırlandıktan sonra herhangi bir dışarıya teması olmadan dikkatli bir şekilde hastalara uygulamaya geçiyoruz. Diğer tedavi odamıza geçiyoruz. Orada uyguluyoruz. Her antineoplastik ajanın uygulama şekli farklıdır. Süreleri farklıdır. Hazırlama süreci farklıdır. Bazıları yarım saat sürebiliyor, bazıları birkaç saat sürebiliyor. Bu doktor tarafından order ediliyor bize. O şekilde uyguluyoruz. Biz de tabii ki bunları biliyoruz, bu uygulama sürelerini. O şekilde kemoterapimizi uyguluyoruz hastalarımıza.
Uzmanına Soralım programında çocuk onkoloji konusunu işlemeye devam ediyoruz. Şu anda Şişli Etfal Eğitim Araştırma Hastanesi Çocuk Onkoloji Polikliniklerinden birindeyiz. Bu poliklinikte hemşirelik hizmetleri de mutlaka çok yoğun ve özveriyle yapılıyor. Yanımızda klinik hemşiresi Özlem Çıvığın var.
Merhabalar, merhaba.
Merhabalar. Bu poliklinikte hemşirelik hizmetleri olarak çocuk kanserli hastalara ne tür hizmetler veriyorsunuz?
Burada psikolojik açısı başta olmak üzere birçok hizmet vermekteyiz. Yani damar yolu açılması, bunun kan transfüzyonlarımız var, kemoterapik ajanların uygulanması gibi ve bunun psikolojik yönü daha da önemli diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bu tür tedaviler uyguluyoruz. Hı.
Öncelikle psikolojik yönünden bahsettiniz tedavide.
Kesinlikle. Çok önemli. Evet.
Bu anlamda bir hemşire çocuk hastaya da mutlaka hizmet veriyor.
Hı hı.
Ailesi de işin içinde.
Kesinlikle. Evet.
Nasıl bir destekte bulunuyorsunuz verdiğiniz bu desteğin, tedavinin yanı sıra?
Evet. Bence kemoterapi hastalarının en önemlisi, yani iletişim çok önemli diye düşünüyorum ben. Onlara iletişim konusunda yaklaşım çok önemli.
Nasıl önerilerde bulunuyorsunuz, iletişim önerileri?
Daha yani hastalar zaten çok hassas bu konuda ve ailelerimiz doğal olarak ajite oluyorlar.
Evet. Doğal olarak, evet.
Yani önce iletişim çok önemli çocuklarla. Çünkü çocuklar o kadar hassas oluyorlar ki ve ilaçların yan etkileri de tabii ki buna eşlik ediyor.
Kemoterapi ünitesinde tedavi alan çocukların yan etki yaşıyorlar.
Çocukların kesinlikle daha huzur, yani diğer normal çocuklardan ziyade daha huzursuz, ajite ve böyle hani <laughs> saldırgan böyle şeyleri olabiliyor, iletişimleri.
Hı hı. Dolayısıyla tedavide ilaç verirken işiniz biraz daha güçleşiyordur.
Bize evet, kesinlikle.
Bu anlamda psikolojik olarak yaklaşım çok önemli dediniz.
Daha pozitif, yani tabii ki bütün hastalarımıza o şekilde davranmamız gerekiyor ve öyle davrandığımızı düşünüyorum ben Şişli Etfal çalışan olarak.
Nasıl davranıyorsunuz?
Ama bu hastalara daha böyle sahiplenici, daha benimseyici. Çünkü tedavileri çok uzun süreç alıyor.
Bir abla gibi, bir anne gibi değil mi?
Kesinlikle. Bazen istemeyebiliyorlar, seni görmek istemiyorum, işte sen git diyebiliyorlar vesaire. Böyle hani olumsuz konuşmalar söylüyorlar bize. Biz onları tabii onları iyileştirmek için uğraşıyoruz. O şekilde yaklaşıyoruz ama bunu yapmak zorundayız iyileşmen için.
Hı hı.
Tamam, beni sevmiyor olabilirsin ama bu ilacı ben sana vermek zorundayım gibi. Öyle yaklaşıyoruz. Hani daha çok konuşuyoruz, yani konuşmak zorundayız.
Konuşuyorsunuz değil mi? Hı hı.
İkna edici özelliğimizin olması lazım. Daha pozitif, daha ılımlı yaklaşmamız lazım.
Hı hı.
Daha sonra zaten hemşirelik hizmeti sonrasında geliyor. İşte damar yolu açma gibi, işte ilaçların tedavisi, infüzyonu gibi.
Hı hı.
Bunlar daha sonrasında.
Kan transfüzyonu burada sizin tarafınızdan mı gerçekleşiyor?
Bizim, evet.
Nasıl bir işlem bu? Kısaca anlatabilir misiniz?
Kan transfüzyonu önce, evet,
Özellikle lösemili hastalarda değil mi? Önemli bir konu. Kan değişimi yani.
evet, kan değişimi derken kan transfüzyonu. Önce hasta doktora geliyor. Bu kan tahlillerinin sonucuna göre, kan sonuçlarına göre bize tek order yazıyor doktorumuz. İşte kanın takılması gerektiğini, kaç ünite takılması gerektiğini.
Hı hı. Hı hı.
Bunu order'ıyla çok, evet, yani rutin alınması gereken, işte hani ayda bir, işte 15'te bir alması gereken hastalarımız var.
Çok sık kan gerekiyor değil mi? Değiş. Hı hı.
İşte tanısına göre bu değişebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Onlara biz kan transfüzyonu burada uyguluyoruz. 4 saatte uyguluyoruz. İşte onların uygulanmadan önceki hazırlıkları var. İşte ateş, nabız, tansiyon gibi şeyler, vital bulgularını alıyoruz. Takibinde de yine 15 dakika, ilk 15 dakika, sonra yarım saat, sonra 1 saat, 2 saat aralarla bunların takipleri alınıyor ve o şekilde uygulamamızı sonuçlandırıyoruz. Kan transfüzyonumuzu.
Hı hı. Bu anlamda en sıkıntı çekilen konulardan biri o kan transfüzyonunda onu kanı temin etmek mi?
Evet. Evet.
Çünkü biz buradayken de ailelerle konuşuyorsunuz.
<laughs> Evet, öyle.
Belki bu anlamda izleyicilerimiz için de bir mesaj olur. Çocuklar için kan çok acil bir ihtiyaç.
Evet. Kanları aileler temin ediyor ve bizim kan merkezlerimiz var, kan bankası var. Orayla görüşüyorlar, iletişim halindeler. Onlar bize hazır getiriyorlar. Tabii ki bunu doktor istek yapıyor, kaç ünite gerektiğini. Hastalar da kan merkezine giderek o kanı temin ediyorlar, bize getiriyorlar. Biz burada uygulama aşamasında devreye giriyoruz.
Hı hı. Uygulama aşamasında kan sıkıntısı olduğunda hasta size ve doktora geliyor, hasta ailesi dolayısıyla.
Evet.
Bu tür sıkıntılarda nasıl çözüm arıyorsunuz, buluyorsunuz?
Evet. Bu tür yani çok zor tabii ki. Kan merkeziyle biz de tekrardan iletişime giriyoruz. Böyle onların bazen deposunda ya da stoğunda olabiliyor, çok nadir de olsa. Hani biz hastanın durumunu tekrardan onlara iletip onlardan yardım isteyebiliyoruz. Onlar da hani bizi hiçbir zaman geri çevirmezler yani.
Hı hı. Hı hı. Peki kaç hemşire hizmet veriyorsunuz bu birimde?
O şekilde. Hı. Burası iki hemşire arkadaş çalışıyoruz.
Her bir poliklinikte 2 hemşire mi var?
Ben ve de ya çocuk onkoloji polikliniğinde kemoterapi ayaktan iki hemşireyiz. Fakat <laughs> çok yeterli olmadığı durumlar oluyor ama genelde yeterli geliyor yani.
Yeterli mi bu sayı? Hı hı.